Osman abi kolay gelsin abi.
Ya sen nerede kaldın, seni bekliyorum ben ya.
Abi otobüs gelmedi ya.
Ya ben doktoru 11'de dedim, şimdi doktor nereye gitti ben ne bileyim ya.
Doktor burada mı abi?
Ya bu yemeğe mi gitti? Yemek saatine denk geldi.
Bugün halledebilir miyiz işleri?
Ya gel gel bakalım ne oluyor.
Vallahi randevu bulamadım biliyor musun?
Ha doktor bey. Dediğim arkadaş buydu. Ya biraz geç kaldık, kusura bakmayın, yemek saati de geldi.
Hocam merhabalar, kolay gelsin.
Ne yapalım, nasıl yapalım?
Kaydını açtırsın o zaman. Kan tahlillerini falan versin. Benim acelem var, sonra bakarız. Öğleden sonra bakarız.
Tamam, öğleden sonra o zaman direkt getiriyorum sonuçları. Tamam. Hadi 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 peşime takıl çabuk. Çabuk çabuk.
Nereye abi?
Zeynep kandan hemen oraya gidelim. Tamam. Burası gel. Zeynep kolay gelsin. Bir kan alabilir miyiz arkadaş tanıdık?
Kolay gelsin.
Bak sana var ya Hüseyin Hoca'nın nelerini anlatacağım kız. Ya hadi al hemen hadi geç, hadi geç koltuğa geç de alsın ablan hadi geç.
Kolay gelsin.
Zeynep Allah razı olsun be vallahi. Geç. Samet kardeş hadi kolay gelsin. Sağ ol kanka.
Abi çok sağ olasın ya.
Eyvallah kanka, bu işini de çözdük. Şimdi sonuçları bekleyeceğiz.
Hakkını helal et.
Oğlum Türk gibisin lan.
Abi hakkını helal et ya.
Hadi görüşürüz hadi babana selam söyle hadi benim işlerim var.
Aleyküm abi, görüşürüz.
Hadi babana selam söyle hadi.